Eğer topluma faydalı bir iş yapıyor, beşere hizmet ediyorsa, vallahi Allah imansız götürmez o kulunu. Zaten o icraatı imandır. Dikkat edin. Onun icraatı imandır. Çünkü öyle buyuruldu. <clears throat> Allah'ın katında dereceni anlamak istiyorsan, Hazreti Allah seni ne işle iştigal ediyor ona bak. Toplumun hayrına bir iş yaptırıyor sana. Herkes yevmül kıyamete kadar hay Allah razı olsun ya bunu icat edenler diyecek. Allah rahmetiyle sana ihsan etmiştir. Kıyamete kadar rahmetiyle anacaktır. Onun için böyle zaafa düşmeyin. Dedim ya, Edison cennete mi girecek, cehenneme mi? Bırakın ben. Beşeriyete hizmet eden insan cehenneme gitmez. Çünkü Allah öyle yaratmış onu. Bugün Einstein imansız değil. En büyük mucit. Marconi öyle derdi. Akşemseddin Hazretleri vardı da makamı cennet olsun. 20. asır genci radyonun düğmesine el atmakla Allah'ı inkara kalkışırlar. Daha artık Allah'ın anlamı kaldı mı diye bir düğmeyi çevirmekle <coughs> bilmezler ki radyoyu icat eden Marconi Allah'ın birliğine inanarak icat etmiştir. Allah'ın birliğine inanan insandır. Evet. Einstein imansız değil. Daha nice mucitler. Ha, Kaptan Kusto. Değil mi? Müslüman oldu. Niye? Hakikatleri idrak etti. Edison diyor ki 5 yaşına kadar konuşmadı. Benim üstadım Şeyh Muhittin Arabi Hazretleri'dir. Şeyh Muhittin Arabi Hazretleri, bütün ilhamı oradan alıyorum ben. Onun eserlerinden ilham alıyorum. Şimdi hadi kafirine bakayım. Tekrar ediyorum. Hazreti Allah seni ne işte kullanıyor ona bak. Eğer kötü işlerde kullanıyorsa dua et de Hazreti Allah razı olacağı işlere seni tevettül etsin. Evet.